Yaşayamam arkadaşlar. Vallahi bir sürü çamaşır, ben ne yapacağım bunları ya? Arkadaşlar bir çamaşır var. Ondan sonra burası kokuyor ya. Leş gibi kokuyor. Ne kokuyor burada? Çamaşır seçiyorum şimdi. Sizle, size bakarken neyi nereye koyacağımı da karıştırdım ha. Şunlar havlu. Arkadaşlar burada pis bir şey kokuyor. Şimdi biz e, denizden geldik ya. Deniz malzemelerini ayrı atalım. Havuzdan, tatilden geldik ya. Onları ben ayrı atayım. Açık, açık, açık. Deniz, havuz. Şu zaten başlı başına bir ayrı atılacak. Koyu renkli. Ee, havuz, mayo, beyaz, beyaz, açık, beyaz, koyu, açık, koyu, açık, havlu,
Babam nerede? Hadi çıkalım. Anne çıkalım.
açık. Tamam. Ya burada bir şey kokmuş da ne olduğunu bilemedim.
Orada mı?
Hmm.
Çöpte bir şey var mı?
He?
Çöp.
Bu portakal limon şeysi vardı. Koymuştum. Kavanoz o mu acaba? Beyaz, beyaz. Namaz kıyafeti koyu. Bunlar peştemal. Ayrı atılacak. Açık. Açık. Mutfak. Açık. Açık, açık. Koyu. Açık. Koyu. Beyaz. Beyaz. Koyu. Çok karıştı, dışarıdan geldik ya. Burası şu an karışık. Ben e, ben çevrim dışıyım şu anda. Neyse şu açıkları ben bir atayım arkadaşlar. Makine yıkansın, biz kızımı bırakmaya gideceğiz. Ondan sonra şey yapacağız. Gelince sıkmaya falan atacağım. Şu da koyu olsun. Hı.
Oh. Şunlar beyaz arkadaşlar. Oraya böyle seçiyorum ben. Ondan sonra öyle oluyor işte. Sonra yıkıyorum arkadaşlar. Herhalde tamam desem de şurada altta var yine çamaşır. Dur. Bunlar hep denizden gelenler. Bunlar deniz havluları. Bu beyaz. Evet, burada da varmış. Açık renkli. Nasıl zorlandım ya. Gerçekten bak. Şimdi ben buna beyaz atacağım. Biraz rengi temizlensin diye arkadaşlar. Oh, yağmur yedim ya. Aa, bunu alacaktım, unuttum. Ee, yumuşatıcı alacağız. Yani onu almayı unuttum bile. Deterjan almayacağım diye. Deterjan almayacağım aslında. Herhalde yeter ya. Perde falan yıkayacağım. Şey için bayram temizliği. Burası böyle arkadaşlar. Havlular, beyazlar, koyular var. Bir parça da yıkanıyor. Dört kere çamaşır yıkanacak. Gelince ben onu kurutmaya atarım. Ütü falan da yapmadım. Böyle çocuklar ütülediler de. Anne ütüleyelim senin gömleğini dediler. Dedim ben giydim artık, boş ver. Dedim arkadaşlar. Saat şu anda kaçtı? Bir oldu galiba, yaklaşıyor. Böyle güzel bir güne başladık. Yüzüme yumurta maskesi yaptım. Çünkü yüzüm bayağı bir kötü olmuş. O klordan falan herhalde havuzda. Ondan sonra işte ee, güneşten falan doluyor tabii. Krem de sürsem arkadaşlar. Neyse, yumurta maskesi yaptım. Şimdi hafiften bir makyaj yaptım. Şimdi biz kızımı bırakmaya gidelim. Yolda da biraz çekerim sizin için. Hadi görüşürüz arkadaşlar.